Onlar kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i okurken otururlar, kainatın sahibi şimdi bizi dinliyor. Kassemi Allahu kavlelleti tucadiluka fi zevciha. Peygamber aleyhissalatu vesselama gelen, eşiyle alakalı meseleyi ona arz eden, havleyi yedi kat semanın üzerinden duyan, ona icabet eden Allah Azze ve Celle. Şimdi sen Kur'an-ı Kerim oturdun okurken, o Kur'an'ı okurken Allah Azze ve Celle sana icabet ediyor. Eğer bu ruh, bu şuur olursa, o Müslüman Allah'ın kelamını okurken ona abdesti tutayım mı yoksa abdestsiz mi olayım? Bunu tartışır mı? Böyle bir şuura sahip olan Kur'an-ı Kerim okuyunca bunun karşılığında para alır mı? Ekmek için, mal için, dünya için Allah kelamını okur mu kardeşlerim? Ashab-ı kiram radıyallahu anhum Kur'an-ı Kerim'i bu iman, bu ikrarla okudular, İnandılar. Yüreklerinde bütün varlıklarıyla, bütün mevcudiyetleriyle Allah'ın ayetlerine onlar teslim oldular. Her yerde onların yürüyüşlerinde, oturuşlarında, yönelişlerinde Allah Azze ve Celle'nin buyruklarını görürsünüz. Şimdi sizler, bütün Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim okurken bütün zamanlarda, bütün anlarda ashab-ı kiram gibi Allah Teala bizi görüyor, bizim seslerimize tanık oluyor. Şimdi belki yarın, belki yarından da yakın bir zamanda Allah bize icabet edecek. Kardeşlerim,